Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ya arkadaşlar bugün şey yapamadım. Kameraya giremedim. Kamerayla dosyalara giremiyoruz. O oldu. Sıkıntıdan olduğu için size telefondan çekeceğim arkadaşlar. Bugün size salon vlogu çekeceğim. Bir arka bir iki arkadaşım istemişti. İsmini söylemeyeceğim. Arkadaşlarım istemişti. Ben de neden çekmeyeyim dedim. Çekedim, çekeceğim dedim. Çekeceğim. Çekeceğim. Bu kadar. <laughs> Çekeceğim. Şimdi arkadaşlar. Ay saate girdim. Şurada bir tane ilk önce bağlamamız var. Bir bağlamamız var. Çok güzel bir bağlamamız var. Şöyle babamın bağlaması. Çok sevdiği bağlama. Şu kapağı sormayın hiç. Kapak şey. Bir tane bizim elektrikli şömine vardı. Elektrikli şöminenin kapağı bu. Onu çıkarttık artık. Burada da bir tane bizim şeyimiz var. Nasıl desem. Burada heh, T V standı var. Burada işte tek kişilik koltuklarımız falan var. Doğu taşın hepsi. Full doğu taşı bu hepiniz olsun. Şöyle dönüyorum, full doğu taş. Full. Full doğu taş burası full. İşte. Tabii avizeyi saymazsak. Avize, avize sayılmıyor. İşte burada tek kişilik koltuklarımız var. Çok rahat. Şurada televizyona gireceğim. Daha gelmeyeyim oraya. Bu televizyon kumandası. Şimdi köşeye koyalım. Burada bilmem şeylerimiz var. Güneş vurduğu için kamera gözüküyor. Şurada arkadaşlar şey var. Panjur bozulduğu için onu yaşamadım. Şey, şurada bir koltuğumuz var. Koltuğumuz şey arkaya yaslanabiliyor. Açılıp da yaslanabiliyor. Gösteremeyeceğim ya, ağır birazcık. Şöyle bir tane T V standımız, T V stand diyor. Orta sehpa ne denir buna? Ben bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. İşte de burada aynı üç üç kişilik, iki kişilik arkadaşlar. iki kişilik. Burada da televizyonumuz var. Televizyondan geçmeyelim. Burada bir tane lambamız var. Lamba çalışmıyor. Niye? Benim komodin lambasına ampulünü aldık. Ampul de evde yetmiyor. Öyle bir şey var. Şuraya aralara bir şeyler koyduk. Şu aralara. Aralara iki tanesine de koyduk. Şurada bir tane dans eden bir balerin yapan bir kadın var. Kız yani. Onun kolu kopmuştu. Onu yapmıştık. Şu da babamın Şahin'i. Gösterebiliyor muyum? Heh. Şahin'i. Şu da babamın şöyle bir şeyi. Çok güzel de ağır biraz. Şimdi televizyona geçelim mi? Geçelim. Bazı arkadaşlar şey yapabilirsiniz. otuz like gelirse bunun ban banyo mu? Ay banyo diyorum. Mutfağı, mutfağınkini yapacağız arkadaşlar. Mutfağını yapmamı istiyorsanız otuz like atacaksınız. Her şeyi, her şeyin evini çekeceğim. Full. Televizyonu da açıyoruz.
Şimdi bir ilk önce YouTube'ya girelim değil mi? YouTube'ya girmezsek olmaz da olmazı. Hemen dur. Televizyon açılıyor. Ha, şu spor, spor kanalı var. Spor kanalından bir gidelim. İşte şöyle. Ben şimdi şu kumandayla şunu uğraştığım için ben direkt YouTube'ya basacağım. Netflix de var ama Netflix'e üye olmadığımız için şu YouTube'ya basıyoruz. YouTube'de normal işte. Televizyondaki YouTube. Standart YouTube. Ve arkadaşlar YouTube derken kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa üzülürüm. Üzülmekten daha çok kanalıma abone olun dev bir aile olacağız büyüdükçe. Daha on kişiyiz ama. İşte arkadaşlar şu kanala, şu an kanala abone olun. Şu kanala. Şu kanala abone olacaksınız ya. Bak şu şurada abone tuşu nerede? Heh, kanala girmemişiz ilk önce. <laughs> Kendi kanalıma girmeyi unuttum. <laughs> Bir de bilgisayardan giriyorum. Televizyondan hiçbir alaka yok. Şu abone, çok tatlı abone tuşu var ya. Bundan şöyle pink diye basın ve bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız videolarımdan daha hızlı haber alırsınız. Ben derim ki bildirimleri açın. Oo, şimdi Özgür'ün yirmi üç Nisan piyanosunu mu dinlesek yoksa piyano beşi mi dinlesek? Piyano beşi ben şimdi çalacağım. O da videonu çekmedim ama. Niye? O da video yüz. Dur. Bak daha yirmi üç Nisan üçüncü bölüm ya. Bak. Şarjım da kırk yediymiş burada. Burada kırk yedi, burada kırk bir. Aa! Burada benim telefon kırk bir şarjı, burada kırk yedi. Vay be. Tabii akşamın körü daha. Baksanıza saat dokuz, saat dokuz yedi. Daha dokuz yedi. Ben daha onda, on birde falan oynuyorum. Saati belli değil. Şimdi bakalım Özgürcük. Hadi bana bir şeyler sor, tamam. Hadi çalalım. Ben size yirmi üç Nisan. Birazcık ileri aldım. Pardon. Şimdi baştan başlayacak. Sizin için bir daha açalım bakalım. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Sevenler varsa arkadaşlar, ben yirmi üç Nisan'ı seviyorum. Niye? Atamızdan kalan bir bayram çocuklar için. Videoyu beğendiyseniz otuz like, bak otuz like söylüyorum. otuz like atarsanız bunun mutfak versiyonu gelecek. Sonra yüz atarsanız artık o zaman da o da video gelecek. Şimdi ben size öğrendiğim şarkı var ya, Piyano beş vardı. O Piyano beşi şimdi çalacağım. Daha güzel çalacağım. Odama geçiyoruz ama oda video tanıtmıyorum çok. Fi fo fo fo. Heh. Çok iyi ses geliyorsa iyidir. Evet, ses iyi. Hazırsanız çalıyorum. Beklemişsinizdir biraz. Hı, çalıyorum.
Doğrusu bu arkadaşlar. Ben daha Piyano beşi yayınladığımda daha birazcık az biliyordum. Şimdi çok ezberlediğim için artık o da videonu göstermeyeyim. Sadece piyano gösterdim. Niye odayı taşıdık bunu? Sadece dolabı gösterdim. Çilek markası sadece o kadar. Bir de arkadaşlar sürprizi göstereyim durun. Şöyle küçük göstersem mi? Hadi göstereyim tamamen. Yeni kamera arkadaşlar. Yeni kamera bu doğum seti. Yeni kamera arkadaşlar bu. Bunun videoları gelecek ama dosya indirmem gerekiyor ilk önce buna. Yani birazcık uzun sürecek dosya indirmek. Niye? Videosunu çektim. Evet. Videosunu normal telefondan değil. Oradan çektim o kameradan. dört K kameradan. Çektim ama dosya yok. Dosya yok olmadığı için dosyayı indiremedim YouTube'ya. Bunları boş verelim. Bu başka videoda gelecek. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.